Ördekler. <laughs> Vak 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 vak.
Ah!
Batikonla temizle. Da da da.
Neden Stan amca hep beni seçiyor? Bir düşünün. Ne zaman çok acı verici ve zor bir ev işi olsa her zaman ben yapmak zorundayım. Neden sizi hiç seçmiyor?
Dipper, Stan'in kişiliği çözülemeyecek kadar gizemli. Aynı kendi dirseğini yalayamayacağın gibi.
Eminim yapamazsın.
Eminim yaparım.
Yala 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 yala.
Bazen benden nefret ettiğini hissediyorum.
Lavabo tıkanmış. Dipper, buraya gel ve tamir et.
O şifrenin beyninde güvende olduğunu mu sanıyorsun Stanford? Ah, bakalım yeni hizmetkarım buna ne diyecek? Triangulum, Entangulum, Veneforis Dominus Ventium, Veneforis Venetisarium.
Dirseğini yala, dirseğini yala.
Ay, dipsiz bir kuyu gibi sürekli benden kaçıyor.
Bu sandığım kişi mi acaba?
Hı?
Veneforis Venetisarium, Veneforis Venetisarium, Veneforis Venetisarium, Veneforis Venetisarium.
Aa.
Oo, esrarengiz kasaba. Geri dönmek çok güzel. Benim adım Bill Chipper. Sen de canlı bir vantrolo kuklası olmalısın değil mi? <laughs> Şaka yapıyordum. Kim olduğunu biliyorum gidin.
Nesin sen? Adımı nereden biliyorsun?
Aa, çok fazla şey biliyorum. Çok fazla. Hey bak neler yapabiliyorum. Geyik dişleri senin için. <laughs>
Sen delisin.
Tabii ki öyleyim. Ne sandın?
Beni dinle şeytan. Senin için bir işim var. Stanford Pines'ın zihnine girip kasanın şifresini benim için çalmanı istiyorum.
Aa.
<laughs> Bekle. Stan Pines. Biliyor musun evlat, beni ikna ettin. Varım. Sana yardım edeceğim ama karşılığında üzerinde çalıştığım bir şey için bana yardım edeceksin. Detayları sonra konuşuruz.
Anlaştık.
Evet, Stanford'ın zihnine girme zamanı, bu eğlenceli olacak. Unutma, gerçek bir illüzyondur evrende bir hologram altın al. Hoşça kal.
İşe yaradı.
Hayır, hayır, üzgünüm, hayır.
Bu adamın kafasının içinde ne oluyor?
Dipper, Stan'e yardım etmeliyiz.
Bir dakika. Ne?
Şu şeytan üçgen adam dedi ki Stan'in zihnine girecekmiş ve kasasının şifresini çalacakmış. Ayrıca gelirken yiyecek almak için de durduk.
Üçgen adam mı? Günlükte buna benzer bir şey olduğunu hatırlıyorum sanki. Bill'den sakının. O karşılaştığım en güçlü ve tehlikeli yaratık. Her ne olursa olsun çağırmayın. Ne yaparsanız yapın, onun zihninize girmesine izin vermeyin.
Stan amca! Şeytanı insan zihninde takip edip kaos yaratmasını önlemek mümkündür. Biri ezberden bu büyüyü okumalıdır.
Ah, bu harika işte. Bütün günümü temizlik yaparak yarasalarla dövüşerek geçirdim. Şimdi ise onu bir çeşit beyin şeytanından mı kurtarmalıyım yani?
Ama bir şey yapmazsak Gideon kulübeyi çalabilir ya da daha kötü şeyler olur.
Pekala, hazır olun o zaman. Birazdan gidebileceğimiz en rahatsız edici ve korkunç yere yolculuğa çıkacağız çocuklar. Yani amcamızın zihnine.